Herkese merhaba arkadaşlar. PES 2020 Efsane Olu'nun 4. bölümündeyiz. Bugün Porto ile ve Wolverhampton'la oynayacağız. Porto ile Şampiyonlar Ligi maçı oynayacağız. Ama öncelikle size şöyle bir verilerimden ne durumdayız onu bir göstermek istiyorum. 84 puan devam ediyor zaten yetenek. Çift vuruş, kafa uzun mesafe aşırtma şut, ölü yaprak vuruşu, dalan şutlar. Bunları antrenmanla alabiliyorsunuz. Şu şekilde işte bakın. Aşırtmalı şut kontrolünü almışız zaten. O yüzden şöyle bir tek pas yapacağım. Tek pas da böyle 2'ye 1'lerde falan çok işe yarıyor. Verip kaçabiliyorsunuz düzgünce. Şimdi pas için çalışma yaptığım için, tek pas için çalışma yaptığım için şuta biraz daha yükleneceğim. Dayanıklılıktan, güçten alıp hıza biraz daha vermem lazım. Bu şekilde odak noktası sağ üstte görüyorsunuz zaten. Azalttığınız zaman çalışmayı artıyor orada. Sıfır olması lazım. Her yere basmanız lazım gücü. Bu şekilde antrenmanları kendi istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz. Evet, şimdi maçımıza dönelim. Porto'yla Şampiyonlar Ligi maçı. Bizim sahamız. Şöyle bir bakalım durumumuz ne? Salah'la beraber oynuyoruz. Mane'miz yedeklerde de mi yok? Evet, yedeklerde de yok. Bugün Mane'siziz. Hiçbir şey bize mani olamaz. Bugün galibiyet için Salah'la artık takılacağız. Evet, başlama vuruş diyoruz ve maça geçiyoruz. Ve Şampiyonlar Ligi'nde Aydın Ercan'la ilk maçımız ve bizim vuruşumuzla maç başladı. Hemen pas istedik. Orada hata ettik. Şimdi topu kaptık. Alır mıyız? Önümüzde kalır mı? Tabii kalecide. Kalecide kaldı top. Şimdi eliyle topu oyuna soktu. İki takım da kontrollü başlıyor maça, görüyorsunuz. Sağ altta ve sol altta mavi çizgilerimiz var. Şimdi Porto geliyordu. Topu kaptık. Çıkar mıyız? Ben de şöyle bir salar mıyız? Saldık. Keita düzeltti. Pası verdi. Ben de bir vuruş direkten. İnanılmaz kaçtı. Seken top. Çıkar mı? Oo, Mane çıkmadı. Salah'a. Salah yerde kaldı. Evet, topumuz direkten döndü. İnanılmaz bir pozisyondu. Güzel de yakaladık. Golle başlayabilirdik Şampiyonlar Ligi'ne ama olmadı. Şimdi Porto geliyor. Ceza sahamızda Van Dijk kovalıyor. İçeriye döner mi? Van Dijk. Ya Van Dijk var ya, müthiş ya. Çok iyi yapmışlar Van Dijk'ı.
Yani ikili mücadeleye girdi mi sittin sene imkanı yok, alamazsın topu yani. Van Dijk'tan. Şimdi hatamız Salah indirir mi? İndiremedi. Seken top bizde kaldı. Aldık. Döndük. Vurur muyuz? Faul. Kim? Biz mi yaptık gene? Yo, geride. Geride bir faul kazanmışız. Şimdi faul atışımızı kullanacağız. Gelir mi? İndirdik. Döndü vurdu. Kaleci kurtardı. Hiç beklemiyordum. Kaleci de beklemiyordu. Tekrar bana. Tekrar bana. Evet, aldım. Döndüm. Şöyle pasımızı verelim. İçeriye orta istedik. Bize gelmedi. Salah attı. Korner mi? Out. Salah vurmuş ama kötü vurmuş. Van Dijk. Paslaşıyoruz. Şimdi ben de kanada oynadım. Tekrar istedim. Alamadım, girdiler araya. Dakikalar 21. Salah'ta top. Salah. Şöyle içeriye orta. Kafa gelir mi? Bizden gelmiyor Aydın Ercan. Kestiler. Atamız devam edecek. Şimdi bir orta daha gelmiyor. İstedik ama atamadılar. Korner. Korner mi? Out mu? Ya Konami ya. Porto atak geliştiriyor şimdi. Bayağı da bir 10-15 kere paslaştılar. Girdik araya. Şimdi atağımız başlayacak. İstedim. Tekrar kaçar mısın? Saldım oraya. Tekrar istedim. At bana. Geçer miyiz rakibimizi? Geçemiyoruz. Orada böyle bir tık çekebilsek şutu zanayacağız ama izin vermedi. Tekrar kaptık. Pas istedik. Alamadık. Atağımız devam ediyor. Müthiş baskılıyız bu dakikalarda. Tekrar bana verdi. Düzeltemiyoruz. Düzeltemiyoruz. Bir türlü düzeltemiyoruz. Efsane olduğunda böyle bir şey var ya. Gücünüz ne kadar artarsa artsın. Hani Konami sizi çok böyle kıvrak yapmıyor. Hep böyle bir hantal. Ağır. Ama ondan da alacağız intikamımızı. Ve ilk yarı bitti. İkinci yarıya başlıyor Porto. Bakalım ilk yarıdaki o tutuk oyunumuz. Gerçi direkten dönen bir topumuz var. Üstümüzden atabilecek miyiz o tutuk oyunu? Daha böyle bol pozisyonlu. Liverpool'a yakışır bir oyun. Sergileyebilecek miyiz? Uzun top. Evet, top bizde kaldı. Şimdi Salah verdi. Şöyle sırtladık. Dönemedik. Evet, kaptırdık. Kesin gol yiyoruz şimdi.
Pas açısını kapatayım dedim. Uzun top. Kalecimiz çıkarttı. Bizde kaldı. Salah oynadık. Salah yeri bize verdi. Şöyle bu tarafa atalım. Kanada tekrar bizde. Salah'ı gördük. Salah döndü. Salah vurdu dışarıya. Muhammed Salah. Dakikalar 73. Oxlade Chamberlain giriyor. İsmini söylemekten en çok zevk aldığım futbolcu Oxlade Chamberlain. İki pas atın da kardeşimizle biraz oynayalım. Tiki takalarla geliyor Porto. Etkili. Araya girdik. Top da bizde kaldı. Şimdi Salah. Salah'tan önce şuraya bir saldık. Çok gücümüz çok düştü ya. Sen ne yaptın ya? Şu güzelim hata ne yaptın? 3'e 1'iz orada ya. Uzun top. Aldım göğsüme. İndirdim. At bakalım bize. Abi hiç önüme atmıyorlar. Direkt ayağıma atıyorlar. Önüme atsa sıyrılacağım ya. Atağımız devam edecek. Ağlamayı bırakalım. Aldık. Kanada verdik. Tekrar bize verdi. Şöyle bir çalım. Önümde buldum. Vurdum dışarıya. Dakika 88. Şu golü atsak sol ayağımızla. Aha. 1-0 olacaktı. Salah'ı çıkarttı. Shaqiri'yi aldı. Son kozlarını oynadı Liverpool. Van Dijk geriye doğru indirdi. Hadi çocuklar. Hadi çocuklar. Biraz canlı. Ver ortaya. Güzel. Sen de. Ha, güzel. Ver abi. Sal bana. Ah be. Orada baskımız var. Topu kazandık için. Bir şut ve gol! Aydın Ercan. Aydın Ercan atıyor. Dakika 90 artı 2. 2 dakika uzatma vermişti. Golü attık işte bakın. Bir pas geldi ama kötü. Presimizi yaptık. Aldık. Döndük. Vurduk ve gol. İşte bu. Şampiyonlar Ligi'nde ilk golümüz. Bitir hoca bitir. Dakika 90 artı 2'de gol atmışız, bitir. Ve işte bu. Kazanıyoruz ilk maçımızı Şampiyonlar Ligi'nde. Golümüzü de attık. Şutları yok. Porto'nun şutu yok. 7.5 puanla oynadık. Çok güzel bir akşam. Evet, yağmurlu bir İngiltere akşamından merhaba. Rakibimiz Wolverhampton. Kendi sahamızdayız. Premier Lig maçı ve vuruşumuzla maç başladı. Van Dijk verdi Mane. Mane ve Salah'la oynuyoruz. Oo. Ya öyle de vurmazsın ya. Şu adama niye bu kadar çok vuruyorsunuz ya?
Hiç yakıştı mı? Şimdi faulü kullanacağız. Paslaşarak kullandık. Van Dijk pasını verdi. Aldık. Döndük. Şöyle bir çalım. Olmadı. Evet. 15 dakika geçti. Şimdi paslaşarak çıkıyoruz. Top bende. Verdim Salah'a. Salah Mane'ye. Mane'den bana. Benden Salah'a. Salah aldı. Düzelt. Vur Salah'a. Ve gol! Dakikalar 17. Muhammed Salah. Yap secdeni. Yap secdeni. Bravo. Mükemmel. Bir asistle başladık maça. Evet. Wolverhampton'a golümüzü attık. 1-0'lık üstünlüğümüz var. Şimdi atak geliştiriyorlar. Şöyle en dışa çok temiz bir top. Aman. Ne oldu? Penaltı. Hakem. Bravo Konami. Bravo Konami. İşte bakın şu hareket penaltı mı tartışılır. Ama hakem çaldı. Yapacak bir şey yok. Haydi kale. 1-1. 1-1. Bravo. Kızdım. Çok kızdım ama. Şimdi vuruşumuzla tekrar maça başladık. Dakikalar 20. Paslaşıyoruz. Moraller bozuk bir paslaşma <laughs> şekli. En sağ oynadı. Şimdi oradan tekrar geriye döndü. Uzun top istedik. İndirdik. Salah'a geldi. Güzel. Salah pasını verdi. Oyna benimle. Oynadı. Döndüm. Düzelttim topu. Bir vuruş köşeye ve gol! Gol, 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 gol! Penaltıya cevap geldi. Aydın Ercan atıyor 2-1. Evet. Konami devam ediyor şovuna. Kaldığı yerden girin abi araya bir şeyler yapın. Heh, taca vur. Koskoca Liverpool topu taca atsın. Evet, yiyeceğiz herhalde, bakalım. Öyle gözüküyor. Güzel kontrol. Hala atak yapıyorlar. Artık oraya kadar geldim yani. Sıkıldım. Evet, 2'ye 1'ler. Tiki takalar. Her şeyi gösteriyor bize Wolverhampton. Bir top çıkar inşallah. Çıktı. Bir gol bir asist. İlk yarıyı kapatıyoruz. İkinci yarı başladı. <clears throat> Wolverhampton'lı futbolcular başlattı ikinci yarıyı. Yağmur şiddetini giderek arttırıyor İngiltere'de. 9 numara da harbiden iyi oynuyor. Orada bir müdahale aldık. Geriye döndük. Bir top kanada. Aktım. Aldım topu. Ceza sahası içerisine girdim. Bir plase gelir mi? Aydın Ercan.
Kutlamalar, tebrikler Aydın Ercan'a, 2 gol 1 asist. İşte bakın çok iyi kaçtım. Mane de çok güzel attı. Topu düzelttik. Köşeye zanıdık. Müthiş bir gol. 3-1 oldu, 3-1. Bu iyi oldu ya. Konami'nin o baskısını, presini attık. Salah. Salah gir araya. Salah girdi aldı. Pasını da verdi. Tamam ben de. Tekrar ver. Mane akar mısın? Hadi. Aldık. Şöyle bir plase deneyelim. Kalecide kaldı. Çok inanmadım zaten. Şöyle araya girer miyiz? Pas araları. Bir top. Salah döndü. Salah vuramadı. Solunu aldı ama vuramadı. Şimdi bir kontra yedik. 9 numara iyi ya. Acayip vücudunu kullanıyor. Baksana. Ha, derken. <laughs> Derken sıkı markaj. Aydın Ercan'a sıkı markaj. Hak etmiştik bunu. Şimdi aldık. Kaçar mısın? Geçmedi. Atak devam edecek. Şimdi Mane. Mane'ye tekrar. At bana Mane'ciğim. At bana Mane'ciğim. Tekrar at bakayım. Ya abi. Direkt tam istediğim yere atıyor. Yani orada duracağım pas istedikten sonra. Hiç ayakta koşamam yani. O da bir saçma. Ha, her futbolcu öyle yapmıyor tabii de. Direkt pas istediğiniz yere atıyor. Yani pas özelliği çok iyi olmayan futbolcular. Ona çok dikkat edin. Yani pas istediğiniz orada kalın. Koşu yolunuzu istiyorsanız da onu atabilecek futbolculardan isteyin. Girdik araya. Top da bende. Kimse yok. O yüzden şöyle oynayacağım. Deminki gibi kaptırmayacağım. Defansı biraz rahatlatalım. Gol yemeyelim. Tamam ben de bırak. Şöyle atar mıyız? Mane düzeltti. Salah. Salah vurdu yine kalecinin üzerine. Dakika 85. Şöyle bir müdahale yapmaya çalıştık. Şimdi yaptık. Ya Salah biraz canlı olsan alırdın ha. İyi, bayağı bir dakika ezdik. Ataklarımızda. Şimdi geliyorlar. En dışa. Güzel pas. Kontrol etti. Bir orta geldi. Kafayı vurdurmadık bu sefer. Şimdi çıkar mıyız? Çıkar mıyız? Evet. Sırtımızdan attık rakibimizi ve maç bitti. 2 gol 1 asistle maçı tamamladık. Muhtemelen yine maçın adamıyız. İşte bakın. Tebrikler. Kaptan geldi. Tebrik etti. Ve 3-1 kazandık bu maçı da. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. 2 maç yaptık. Biri Şampiyonlar Ligi, biri Premier Lig. Güzel, keyifli maçlardı. Abone olmayı, like atmayı unutmayın lütfen. Evde kalın, sağlıkla kalın diyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.